Tarihin tozlu sayfalarından süzülüp gelen bir destan, bir imparatorluğun kalbinde atan cesur yüreklerin, çeliğe su veren iradenin ve sarsılmaz inancın hikayesi. Bugün, sadece bir tarih anlatısı değil, aynı zamanda o görkemli ruhu yeniden hissedeceğimiz sinematik bir yolculuğa çıkıyoruz. Osmanlı'nın unutulmaz savaşçılarının, o efsanevi akıncıların, serdengeçtilerin ve Yeniçerilerin dünyasına hoş geldiniz. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Dumanlı bir savaş meydanı, güneşin altın ışıkları, dramatik bulutların arasından süzülerek binlerce kararlı yüzü aydınlatıyor. Onlar, bir cihan imparatorluğunun bel kemiği, sultanın en sadık kulları, üzerlerinde parlayan zırhları, ellerinde tuttukları eğri kılıçları ve göğe uzanan uzun mızraklarıyla tarihin akışını değiştirmeye hazırlanıyorlar. Bu sadece bir savaş sahnesi değil, bu, bir milletin varoluş mücadelesinin en canlı tablosu. Her bir adımda yer sarsılıyor. Zırhlı Yeniçeriler omuz omuza, tek bir vücut gibi ileri atılıyor. Allah Allah nidaları gök kubbede yankılanıyor. Sadece bir savaş narası değil, aynı zamanda kalplerindeki imanın ve teslimiyetin en gür sesi. Onlar için ölüm bir son değil, bir vuslattı. Şehadet şerbetini içmek en büyük şerefti. Bu yüzden yüzlerinde korkudan eser yok. Sadece çelik gibi bir kararlılık ve gözlerinde parlayan o manevi ışık var. Savaş meydanının bir diğer ucunda rüzgarla dans eden atlar, yeleleri savruluyor, toynakları toprağa dövüyor. Üzerlerinde rüzgar gibi esen akıncılar. Onlar, düşman atlarının en derinliklerine sızan, imparatorluğun gözü pek fedaileri. Engebeli arazide dört nala koşan bu atlar, sadece birer binek değil, savaşçılarının en yakın yoldaşı, kader ortağı. Rüzgarda dalgalanan sancaklar, uğruna can verdikleri davanın, o kutlu sancağın gölgesinde ilerliyorlar. Her bir sancak, bir umudu, bir hedefi ve bir medeniyeti temsil ediyor. Arka planda, zamana meydan okuyan kadim taş kaleler yükseliyor. Bu kaleler, sadece taştan duvarlar değil, aynı zamanda nice zaferlere ve hüzünlere tanıklık etmiş sessiz şahitlerdir. Onların gölgesinde büyüyen bu savaşçılar, bu toprakların her bir karışını nasıl koruyacaklarını çok iyi biliyorlardı. Atmosfer o kadar yoğun ki, neredeyse elle tutulacak gibi. Kahramanca bir duruş, manevi bir derinlik ve her nefeste hissedilen o destansı ruh. Geleneksel Osmanlı sarıkları, omuzlarına dökülen zincir zırhlar ve bellerindeki kırmızı kuşaklar her bir harekette adeta dalgalanıyor. Bu sadece bir kıyafet değil, bir kimliğin, bir kültürün ve binlerce yıllık bir geleneğin yansıması. Her bir detayı, o dönemin estetiğini ve gücünü gözler önüne seriyor.
Yavaş çekimde izlediğimizi düşünelim. Havada uçuşan toz zerreleri, alevlerin dansı ve birbirine çarpan çeliğin çıkardığı o keskin ses, zamanın durduğu, sadece anın ve mücadelenin var olduğu bir an. Bu manzarayı zihninizde canlandırırken, fonda yükselen epik bir orkestra müziği hayal edin. Yaylıların hüzünlü tınısı, vurmalıların gücü ve nefeslilerin kahramanca melodisi. Bu müzik, sahnenin görkemini, mistik havasını ve duygusal gücünü zirveye taşıyor. Sadece bir savaşın değil, aynı zamanda bir medeniyetin inşasının, bir ideal uğruna verilen mücadelenin notaları bunlar. Her bir nota, kalbinize dokunuyor, sizi o anın içine çekiyor. Bu savaşçılar kimdi? Onları bu kadar korkusuz, bu kadar adanmış yapan neydi? Onlar sadece kılıç ustaları değillerdi. Aynı zamanda derin bir maneviyata, sarsılmaz bir disipline ve adalet duygusuna sahiptiler. Ocağında pişen, talimhanesinde yetişen her bir nefer, vatan sevgisi ve ilahi adalet duygusuyla donatılmıştı. Onlar için savaş bir yıkım değil, bir nizam getirme aracıydı. Gittikleri her yere sadece kılıçlarını değil, aynı zamanda medeniyetlerini, adaletlerini ve hoşgörülerini de götürdüler. Bakışlarındaki o derin anlam, sadece savaşın getirdiği ciddiyetten kaynaklanmıyor. Her birinin ardında bir hikaye, bir aile, bir sevda var. Ama vatan ve iman söz konusu olduğunda tüm bu kişisel duygular geride kalır. Onlar, kendilerinden sonra gelecek nesillerin hür ve huzur içinde yaşaması için kendi canlarını ortaya koyan isimsiz kahramanlardı. Onların mirası sadece kazanılan zaferler ve fethedilen topraklardan ibaret değil. Onların asıl mirası, bize bıraktıkları o yıkılmaz irade, o adanmışlık ruhu ve o büyük idealdir. Bugün, modern dünyanın karmaşası içinde, o ruhu anlamaya ve hatırlamaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. O görkemli, mistik ve duygusal olarak güçlü anlatım, sadece geçmişe bir övgü değil, aynı zamanda geleceğe bir ilham kaynağıdır. Onların hikayesi, bize zorluklar karşısında nasıl dimdik durulacağını, bir amaç uğruna nasıl birlik olunacağını ve en önemlisi, inancın neleri mümkün kılabileceğini hatırlatıyor. Tozun, ateşin ve çeliğin bu epik dansı, tarihin sayfalarında donup kalmış bir anı değil, damarlarımızda dolaşan kanın, ruhumuzun derinliklerinde yaşayan bir mirasın ta kendisidir. Onlar, Osmanlı'nın unutulmaz savaşçıları ve onların destanı bu topraklarda sonsuza dek yankılanmaya devam edecek. Bu sinematik yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederim. Tarihin bu görkemli sahnelerini ve kahramanlık öykülerini daha fazla keşfetmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda bu sahnelerin sizde uyandırdığı duyguları ve en çok etkilendiğiniz anları bizimle paylaşın. Bir sonraki destanda buluşmak üzere, hoşça kalın.